Age of History 2. Bizim cuma, cumartesi, pazar günleri akşam saat 8'de yayını yaptığımız o efsanevi, eğlenceli ama bir o kadar da sıkıcı ve tekrarlayıcı bombastik tarih oyunu. Osmanlı İmparatorluğu'ndan son hanedanına, Afrika Kabile Devleti'nden Fransız Cezayir'ine, 1. Dünya Savaşı'ndan 2. Dünya Savaşı'na, yani kısacası milattan öncesinden günümüze kadar uzanan tarihteki neredeyse bütün ülkeleri oynayabildiğimiz modlarıyla birlikte kendisini şahlandırıp bize daha fazla seçenek ve devamlılık sunan strateji tarih oyunu. Oyun 2018 yılında çıkış yaptı ve bu yakışıklı Lukasz abimiz tarafından yapıldı. Teşekkür ederiz Lukasz abi. Her Age of History 2 oyuncusunun da dediği gibi öğrenmesi zor fakat ustalaşması kolay olan bu oyunun oynanış mekanikleri gayet basit. Asker bas saldır saldır bas bas sonra saldır asker bas bas asker saldır saldır artık bas dur asker bas saldır saldır bir daha saldır saldır asker bas. Ayrıca oyunda bir deniz kuvvetleri veya hava kara kuvvetleri gibi bir sistem bulunmamakta. Yani askerliği Ankara'da yapmış adamı alıp Akdeniz'in ortasına bırakıp onu Kahire'ye kadar yüzdürebiliyorsunuz. O şehre liman inşa etmeniz yeterli. Gemiye memiye ihtiyaç yok. Bizim yiğit ve aslan askerlerimiz yüzerek kulaç ata ata Miami'ye kadar bile gidiyorlar. Puh! Maşallah! Neyse, inceleme bittiğine göre artık oyunun tarihine geçebiliriz. Oyun 21 Kasım 2018'de çıktı. Oyun yapan şirket Lukasz Jakowski Games, yani Lukasz Jakowski abimizin şirketi. Maşallah abimiz tek kişilik ordu gibi. Tek başına böyle bir oyun yapmak bana kalırsa zor. Evet, oyun 2018'de piyasaya sürüldü. Lakin Lukasz abimiz 7 Haziran 2014'te YouTube kanalına Age of Civilization 0.438 Alpha adında bir video yüklemiş. Yani bu aslında oyun ta 2014 civarlarında yapmaya başladığının bir göstergesi. 7 yıl önceki videosunda oyuna saldırmazlık paktını eklediğini gösterdiği bir video. Tekrar 7 yıl önceki bir videosunda ilişkilerle alakalı ama ne olduğunu anlamadığım bir video yüklemiş. Ardından sırasıyla şehir oluşturma ve grafik, harita düzenleyicisi ve arazi türleri düzenleyicisi, Age of History 2 Alpha tanıtım videosu, deniz ordusu kutuları ve harita düzenleyici ile alakalı tanıtım videoları yükleyerek getirdiği güncellemeleri YouTube kanalında duyurmuş. 6 sene önceki Haziran güncellemesini anlattığı bir video ve senaryo editörü hakkında bilgilendirici bir video atmış. Tekrar 6 yıl önce senaryo editörü ve ideolojiler adında bir video ve Age of History 2 Android adında bir video yükleyip oyunun ideoloji sistemini anlatıp oyunun Android'e çıkacağını, hatta çıktığını duyurmuş. Sonrasında sırasıyla diplomasi, medeniyet yaratıcısı, editörler, medeniyet araması, savaş istatistikleri, formlanabilir yani biçimlendirilebilir medeniyetler, konsol komutları yani hileler, bir vasalı serbest bırakma ve 6 yıl önceki bir Ekim güncellemesi, eventlerle yani etkinliklerle alakalı bir tanıtım videosu, ticaret talebi Güncellemesi, tekrar bir Android oynanış videosu, 2018 haritası, kabileler, ittifaklık ve müttefiklik anlaşması, Şubat güncellemesi, isyan ve asi güncellemesi ve hepimizin bildiği Kepler map'ini oyuna eklediğini duyurduğu güncelleme duyuru videolarının hepsini sırasıyla yayınlamış. 5 yıl önce ise Age of History 2 Android, Steam, iOS adında bir video yükleyerek oyunu resmen duyurmuş. Hemen ardından gelen videolarda ise oyunun Android ve App Store için de çıktığını duyurmuş. Bundan sonrası ise zaten öğretici videolar vesaire. Ta ki Age of History 3 videosuna kadar. Evet dostlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilir. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuzun davet linkinden oralara da intikal edebilirsiniz. Şimdiden hoş geldiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda, short videolarında ve topluluk gönderilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.